Arkadaşlar şimdi mahalle maçı yapıyoruz. Benle kuzenim. Rakip takımda Yusuf ve adı neydi? Mahmut ne bir kişi vardı. Mahalle yapıyoruz. Kazanırsak ben bütün kuzenler için kazanacağım. Hadi bismillah başlayalım.
Onda biter. Beşte devre arası. Onda biter.
Gol atamazsın tamam. Ne?
Tamam lan.
Vallahi kafana çekmen yok. Hayır.
Helal.
Erdoğan be. Oğlum bak çalıma girme önüne. Neyse kaparsın da neyse.
Aynen.
Ya mücadele etme, mücadele etme falan. Ha ha. Tamam tamam. İnan inan.
Gol gördünüz mü? Sizin için.
Gol değil ha, adama verdik. Erdoğan ne oldu lan? Oğlum bak. He? Lan ne gol atsaydı buraya bir şeyler. Yok. Abi yok tamam. Yok lan diyorum bana.
Hadi bak.
Ya oğlum dursana ben.
Ben arkaladım ben.
Ben de söyledim onu atarım.
Atamazsın unutma.
Orada! Kaleye at, kaleye.
Gol değil.
Oğlum ben kalkamam. Dur, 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 dur. Ne yapıyorsun lan? Dur diyor, amına koyayım kalkamam.
Kapat. Bir yardım et lan ya. Kaleci sakat kaldı. Kaleci şimdi ayağını iyileştirmeye çalışıyorlar. Saplıyoruz. Gördün mü malı? 4-1. 4 gol benim. Bütün golleri de sizin için atıyorum. Hem de kuzenlerim için. En çok da Semih ve Hira için. İnşallah izlerler. Hadi başlayalım. İyileştin mi? Ayağı tutuyor. Erdoğan atsana.
Erkek adam atıyor.
Şimdi ikinci yarı. Onlarla maç yaptığımız için yeniyoruz. 5-1. 5 gol benim. Emin de sağ olsun. Kafan hem kalkıyor gördüğünüz gibi. Benim 5 gol. Emin'in sayesinde 2 asist. 2 asistim var. Rakip takım. Hadi Yusuf. Kaleci. Kaleci ne yapıyorsun?
Ayağımı kırdı.
Eyvallah. Erdoğan.
Devre arasında rakipleri mi değişiyoruz?
Yok. Aynı maçta.
Oğlum bana ben ayakkabımı vermem lan.
5'ten sonra.
Ayağım yanıyor.
Şimdi ikinci bekliyor, su molası diyorlar da hiç su içenler yok. Hadi. Su içmiyor musun?
Ben su içtim.
Sen?
Evet. Şey lan. Yetişirim de doldururum. Ben içeyim sonra doldururum.
Sen su içmeyeceksin mi?
6 saat boyunca okula gidip yürüyüp geldiğimde hiç su içmemiş adamım ben.
Ne olmuş ki, ben de aynısıyım.
Oğlum orası adamın burası ameliyat yeri.
6 saat diyorum.
Niye vurdun ki oraya?
Vallahi ben bilmiyordum.
Vallahi kanka bu Hulk'tan daha sert vuruyor.
Kim diyor la?
Ben.
Bakabilir misin?
Ne?
Sen şimdi tek. Yine de. Devam.
Oha oha damacan ayrı içseydin. Bir de ben içeceğim.
Emin hızlı. Su içtikten sonra
Oğlum sen
Ver.
Yusuf sen
Ayı.
Özbek misin?
ne?
Özbek misin?
O ne lan?
Bitirdi. Benim değil lan.
Oğlum biliyorum Yusuf'un da.
Özbek
O ne? O ne?
Ayağımı kırdı.
Yani Özbekistanlı.
Yes. Ben Japon, Amerika neyim? <laughs>
Tamam. Biliyordum zaten, Türk olsa düzgün konuşurdu.
Gol makinesine dönüştü.
<laughs> Emin diyorsun.
Geçsene kaleye.
Ha, biz böyle dalgasına söylüyoruz. Ama ben sana Türk'üm ha. <clears throat> Niğdeliyiz mal.
E benim Gonca ablam da Türkmenistanlı.
Yalan.
Hı hı.
Nasıl konuşuyor? Hani bizim gibi. Yoksa farklı mı?
Vallahi Özbekistanlı mı, Türkmen mi? Bana 15 tane Özbek futbolcu say.
Çok bilmiyorum. Sen?
Kusanov mesela.
Başka?
Sadece bu kadar biliyorum.
Fazlası günah. Ha başlıyor şimdi.
Allah vuruyor.
Kaleci. Pas. Pas.
Kaleci.
İşte ayak ucuyla pas. Şimdi maça başlıyoruz. Kalecim hadi geç.
Değiştir artık be.
Adam değilsin, hadi geç kaleye. Bizim takımdaki bu. Çok zekiydi. Semih ve Hira izlediğinde ne demek istiyorsun? Maçım kim kazanır?
Biz.
Adam gibisin. Oyna. Başlıyoruz.
Ya amına koyayım.
Haydi. Abi kaleci ya. En sevdiğim. Hiç sevmediğim. En sevmediğim buydu.
Hadi başla.
Oğlum adam Gassala benziyor. Gassala benziyor adam.
8-1.
Arkadaşlar adamı Gassala benzetenler. Söylesenize. Ben de.
Yok lan ben aldım.
16.